Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de dünyanın en iyi oyuncusunun kullandığı bu mezarlık destesiyle oynayacağız. En iyisi dediğimde tabii ki de Muhammed Light, ki başka kim olabilir yani. Ee, biraz profiline baktım ve bu desteği gördüm. Canım da mezarlık oynamak istiyoruz zaten. Yani böyle bir deste bakalım gerçekten dünya birincisinin, yani dünyadaki en iyi oyuncunun ee, bu desteğiyle oynamanın sebebi ne? Bu kendisini de göstereyim. Bakın dünyada ikinci şu an kendi hesabı. Böyle bir desteği oynuyor. Yani kendi hesabını da göstereyim size. Bu arkadaşlar kendi hesabı. Gördüğünüz gibi destesi bu. Yani oyundaki en iyi oyuncu. Hadi başlayalım. Evet bakalım kimlerle eşleşeceğiz. Açıkçası ben çok da başlamak istemiyorum. Ama yani deste dönsün diye şöyle bir obo. Hemen iki iksirle bunu hayatta savunamaz. Bunu savunmayı denerse bu arada maçı kaybedecek. Evet, maçı kaybetti burada. Neden? Çünkü arkadaşlar destekleyemez yani. Bak halen da iksir kullanmaya devam ediyor. Şok birliğimiz sayesinde bunu kolayca savunacağız. Golem destesinde alev topu olmaz yani. Bak. Golemi destekleyemedi. Tam zehir. Zehir attı ama o golem yine de yetmeyecek. Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar goleme karşı böyle oynanır yani. Golem attığı zaman özellikle ilk kartı zaten golemse attı. Direkt tersten saldırmanız gerekiyor. Yani elimde saldırabileceğim en ucuz kart da o olduğu için zaten direkt ben ya düşünmeden saldırdım adama. Ve şu an full savunma modunda oynarsak bitti bu maç burada. Elimde başka tank bir şey yok. O yüzden mecbur iskelet kral atıyorum. Bu arada golemi baya yanlış oynuyor. Golem böyle bir x de atılmaz. iki x de atacaksın golemi. Yani iki kat iksirde atman lazım golemi. Tamam. Şu anlık iyi gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Direkt yani bedavadan kazandık sayabilirim bunu. X, um, Tesla'yı dikmiyorum. Tamam. Şimdi üzerimize fena gelecek işte. Ön, Tesla'yı önceden atıyorum. İkincisini döndürebilmek için. Bakalım. Oradan fırın hemen e, ateş topları çıkarsın. Ateş topu değil pardon.
Şöyle. Tamam. Orada fırın bayağı çalışacak bu arada. Adamın tek kartı zehir. Ve eğer zehrini kullanırsa e, bizim şok birliğimiz deli gibi çalışacak adama karşı. Bu yüzden de atamıyor yani. Tamam. O golem yine vuramadı. Bayağı iyi, bayağı iyi savunduk. Bu maç bizde ya. Net. Ne yapacak? Evrimli oduncu. Tamam. Sorun değil. Bak çırpınma hamleleri yapıyor bu arada. Çırpınıyor şu an. Son şeyleri hadi. O, oha dayı. Ben de bu var yani. O, o golem zaten kuleye erişemeden geberirdi. Yani Tesla var orada. Tamam hocam, ilk, ilk maç kolaydı. Baya sonrakine geçecek. Evet bakalım şimdi bizi ne gibi zorluklar bekliyor. Hadi bakalım. Arkadan fırınla başlamak istemiyorum. Büyük büyüsü varsa kulemize bedavadan vurmasın. Daha doğrusu fırını öldürebilecek bir şeyleri varsa. Tamam. Güzel güzel. O eksiği hiç vurmayacak. Maça direkt yani böyle başlaması garip. Adamla aynı eşit iksiri kullandık mı? Hayır. Ben iki iksir öndeyim şu an çünkü tomruk attı oraya. O tomruğu atmasaydı şu an biz iksir bakımından baya baya önde olacaktık. Arkadaşlar bu eşleşme de kolay. Ne zaman iksir yatarsa adam X ile birlikte zehir garanti bir şekilde tutuyor yani. Ne yapacak? Bir daha eksiği geliyor. Sen vurmasaydın daha iyiydi. Şimdi tankımızı çıkardık. Tersten basacak tabii ki. Oraya zehir. İlla ki koruyacak çünkü onları. Evet, şövalyesi var işte, koruyacak. Tamam. Onu goblinlerle savunacağız direkt. Buna tomruk atması lazım. Ya at, atmasa da olur gerçi. Kule zaten o kule gitmeyecek. Hocam beklenmedik taraftan atıyorum. Bilerek. Evet. Beklenmedik taraftan attım. Neden? Çünkü yani X'yi aman e, X'ini e, Tesla ile koru, korursa Tesla'sı benim Tesla'ma vurmasın diye öbür taraftan attım. E, iyice X, iyice Siyok'a döndük biz de. Onu kaçırdım değil mi? Supercell bu bug'ı hala düzeltmedi ya. Adam sadece kuleme ne attı? Ha tam öndeyiz. Adam sadece elektrolukla vurdu kuleme. Ve Supercell'in bug'u yüzünden bu o kadar çok kişi oynuyor ki oyunu. Ya inanamazsınız. İlk sayı gelecek.
Direkt ben iskelet kral atıp hemen onu sonlamamız gibi. Bak Tesla geldi hocam. O da gelir şimdi. Geliyor gelmekte olan. Evet. Şöyle hocam. Bir evrimli Tesla'yla hemen orayı bir süpürelim. Tamam. X'e yine vurmadı hocam. Güzel, öndeyiz. Bu arada adam bir dakikalık bile, yani bir saniyelik bile öne geçse bu arada biz kaybettik bu maçı. Net bir şekilde söyleyebilirim ki bunu direkt yani kaybettik. Oraya zehir atmak zorundayım. Okçulara bir şeyim yok çünkü. Tamam, şöyle iskelet kral. Mezarlık atmam lazım. Okçuları hazır elinde yokken. Neden öyle bir şey yaptı şimdi orada? O varken. Tamam. Tamam. Tesla'mız X yerine bakıyor hazır. Şöyle bir varil mezarlıkla girmek istiyorum. İksirimiz bol zaten. Ne yapacak? O mezarlığın oraya bu arada bayağı vurması lazım. Bir de ben mezarlığı yanlış attım. Böyle bir sorunumuz da var. Şöyle hemen zehirle ufak ufak kulesine vuralım. Şöyle. Oraya bir varil. Çünkü biliyorum ki onu rahat bırakmayacak. Tamam. Evet. İyi iyi iyi. Bu alev topunu bu arada az daha yani az daha fırını alev topunun içine atıyordum bu arada. Orada maç gidiyordu yani. Keşke fırın öldüğünde böyle e, ateş ruhları çıkarsa. Öyle çok güzel olurdu. Hemen mezarlık. Yine yanlış yaptım. Adamın ya doğru yapması gereken şey iskelet kralımı köprüden geçirmemesiydi. Mezarlık atacağımı tahmin edip ama yapmadı. Bu bayağı öndeyiz bu arada şu an. Şöyle. Hemen varil. Tamam, o vurmayacak. Güzel. Güzel güzel. X I C X I mezarlığın antisidir bu arada. Onun köprüyü geçirmeden şöyle iskelet kral tam bir tane okçuya vuruyor. Oradan öbür okçuyu da şöyle öldürelim. Tamam. Oraya X I gelecek. Evet. Şöyle varil. Hadi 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 yetiş iskelet kral. İskelet kral yetiş, tamam. Okey. Kulesine vurduk böyle. X'i de vurmadı, tamam. Mezarlık atabiliriz şu an. Direkt atam atamayız. Evet. Öğrendi hocam adam nasıl oynaması gerektiğini. Oraya yine bir X'i gelir mi? Şövalye'ye bir şey yapmıyorum. Vurmaz o. Geldi hocam. Şöyle. Varil. O, bu arada X'i çok tehlikeli. on saniye kaldı. Şöyle son bir mezarlık atalım. Zehir.
Adam buradan kaybetti zaten. Çeviremez. Evet, iyi oyundu. Tamam. Sonraki maça geçelim. Evet, son maçımız. Bu arada deste gerçekten güzelmiş bu arada. Ya harbiden bayağı iyi bir deste. Her şey anti resmen. Onu vurdurmak zorundayım mecburen. Bu iksir karımız arkadan iskelet kral basalım. İnşallah logbait değildir. Bu ne dayı? Bak ya, yine şu Supercell'in bug'u yüzünden elektro ruh yedim kuleme. O iskelet krala ne atacak? Full çerçöp kartı var ki. Yokmuş. Bastım özelliği, tamam. O mega şövalye orada bir bakıma eri. Tamam, en azından hepsi klonlu yani. İyi tarafından bakalım. Şöyle mega şövalyenin etrafını sararsak goblinlerle. Onu öfkeye sokmadık, tamam. Orada o. Aa, öfkeye girdi. Neyse. Onu orada yapacak bir şeyimiz yok hocam. Bayağı hasar yedik bu taraftan ya. Adamın dartı var bir de. Bizim mezarlığımız nasıl vuracak hiçbir fikrim yok. Elinde mega şövalyesi yok. Bunda ne at? Bilerek özelliği önden önden basıyorum. Oğlum bu ne biçim deste? Allah'ın aşkına bu ne biçim deste ya? Troll. Tamam troll yapıyorum da. Bu desteyle bu adamın önde olmaması gerekiyor. İşte kötü yanı da bu. Hayır. Gitti bu ara maç. Buradan hayatta çeviremem ben. O kadar da iyi bir oyuncu değilim. Vur barbar valim benim. Allah'tan ikinci kulede bakıyor oraya. Adam ya bu ne biçim deste ya. Neyse hocam, bizim zamanımız iki x'te. iki x'te biz bu adamın burnundan getireceğiz. Buna eminim. O barbarı da vurdursaydım bari hayrına ya. Bak ya. Pislik. Atma artık şunları. Evet, iki x geldi hocam. Bizim zamanımız. Topu varmış. Topunu elinden çıkardı. Aa. Fırına vuruyormuş. Fırınına vuruyormuş. Hemen bu kârımızla mezarlık. Ben mezarlığı yine yanlış attım. Aa, ona bir şey atmayacak mı? Aa, tamam attı. İskelet kralın özelliği fullken oraya bir zehir, çok güzel bir zehir. Bütün goblinler oradaki temizlenecek şimdi. Tamam, bayağı güzel vurduk lan, öne geçtik. Şimdi ama üzerime evrimli Pekka gelecek. O sorun. Şöyle. Ben asıl evrimli şövalyeden korkuyorum. O bayağı dert olacak çünkü başıma. Tamam, o savundum onu. Nasıl savundum ben de bilmiyorum.
O dartı öldür. O dart çok vuracak. O dart çok vuracak. Pekka nasıl hayatta? Ya çüş ya. Mezarlığı böyle atmam gerekiyor. Ben nasıl atıyorum? Oraya zehir. Mezarlık zehir yapmam gerek. Vur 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 vur. Hadi mezarlık, hadi mezarlık. Vur. Azıcık vur. Sen geber. Tamam, oraya goblin laneti atabilir. Atamayabilir. Tamam hocam. Ee, oraya Tesla. Hiç hasar almamam lazım. Full mezarlık. Full mezar. Ne? A ben onu unuttum. Onu dibine atmam gerekiyordu değil mi? Eyvah, ikisi de evrimli. Şimdi ben ne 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 halt diyeceğim? Uzaktan şok birliği eritin. Şöyle goblinlerle dikkatini dağıtalım. Tamam. Tamam, mega şövalye gitti. Tamam, en büyük sorunumuz yok oldu şu an. İksirim yok, iksirim yok. İksirim yok. Vurma. Tamam. Vurma lan, orada goblinler nereden geldi? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim madem. Zaten kaybettik, bir şey olmaz. Ee, yine güzel desteğiydi bu arada. Bence kasılır. Sinerjisi güzel. Fırına güçsüzleştirme gelecek ama onun kullanımı e, düşebilir. Bunun yerine başka silahşör falan alınabilir belki. O zaman bu videonun da burada sonuna gelelim. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.